Merhaba, hiç düşündünüz mü? Ailemiz, sahip olduğumuz şeyler, bizi yöneten devlet. Sanki bunlar hep varmış gibi, değil mi? Peki ya size bunların hepsinin sonradan icat edildiğini söylesem? Bugün Friedrich Engels'in o meşhur ve bir o kadar da kışkırtıcı eseri, Ailenin, Özel Mülkiyetin ve Devletin Kökeni'ne derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Bildiğimiz dünyanın temellerinin aslında nasıl atıldığını kitabın izini sürerek adım adım keşfedeceğiz. Hadi gelin bu büyük hikayenin en başına gidelim.
Engels'in sorduğu o kilit soru aslında tam da bu. Bugün hayatımızın tam merkezinde duran aile, özel mülkiyet ve devlet gibi yapılar insanlığın başından beri hep var mıydı? Yoksa bunlar belirli bir zamanda çok özel sebeplerle mi ortaya çıktı? Engels'in cevabı çok net. Hayır, bunlar kader değil, tarihin birer ürünü.
İşte bu soru kitabın tam kalbinde yatıyor ve insanı gerçekten bir durup düşündürüyor. Engels'e göre böyle bir dünya sadece mümkün olmakla kalmıyor, insanlık zaten tarihinin çok uzun bir dönemini tam da böyle yaşadı. Gelin Engels'in bu tezini nasıl adım adım kanıtlarıyla birlikte inşa ettiğine bakalım.
Her şeyin başlangıcına, mülkiyet diye bir kavramın olmadığı o dünyaya gidelim. Engels'e göre insanlık tarihinin büyük bir kısmını ilkel, komünal toplum adını verdiği bir düzende geçirdi ve bu düzende her şeyi belirleyen, bugün bize çok şaşırtıcı gelebilecek bir kural vardı.
Engels'in teorisinin temel taşı ana hukuku dediği şey. O dönemlerde düşünün, babanın kim olduğu kesin olarak bilinemiyordu. Ama anne, anne her zaman belliydi. İşte bu basit gerçek her şeyi değiştiriyordu. Soy ve miras, şüpheye yer bırakmayan tek kişi, yani anne üzerinden takip ediliyordu. Bu durum sadece kimin kimin akrabası olduğunu değil, tüm toplumun güç yapısını şekillendiriyordu.
Yani karşımızda nasıl bir tablo var? Ortak mülkiyetin, ana soylu sistemin ve ortak kararların olduğu bir gens, yani soy yapısı var. Kadınların saygın ve özgür olduğu oldukça eşitlikçi bir dünya. Evin idaresi kadındaydı çünkü ev bütün topluluğa aitti ve soy ondan yürüyordu. Ama bu kadınların erkeklere hükmettiği bir matriarki falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu cinsiyetler arasında doğal bir iş bölümü ve saygıya dayalı bir dengeydi. Peki binlerce yıl süren bu düzeni yerle bir eden neydi? Bir savaş mı, büyük bir lider mi? Hayır. Cevap çok daha temel bir şeydi.
Tarihin akışını değiştiren o an, o ilk büyük devrim kılıçla değil, sabanla geldi. İnsanlık tarihinde ilk defa sadece karnını doyurmak için değil, ihtiyacından fazlasını üretmeyi başardı. İşte bu fazlalık, yani artı değer, her şeyi kökünden değiştirecek olan o kıvılcımdı.
Süreç aslında çok basit. Önce avcı toplayıcıydık, günü kurtarıyorduk. Sonra hayvanları evcilleştirmeyi, tarım yapmayı öğrendik ve birdenbire ambarlarımızda yediğimizden çok daha fazlası birikmeye başladı. Sadece yiyecek de değil, sürüler, daha iyi aletler, daha sonra köleler. Bu fazlalık tarihte ilk kez servet kavramını ortaya çıkardı. Artık biriktirilecek, sahip olunacak bir şeyler vardı.
Bu karşılaştırma devrimin ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Bakın, önceden her şey gensin, yani topluluğundu. Artık bu yeni zenginlik kaynaklarını, sürüleri, toprakları kontrol eden erkeklerin elinde birikiyordu. Engels'e göre bunun sebebi bu yeni üretim alanlarının, yani hayvancılık ve tarımın geleneksel olarak erkeğin faaliyet sahasında olmasıydı. Böylece topluluktaki temel eşitlik bozuldu ve ilk defa bir bireyin diğerinden daha zengin olmasının yolu açıldı.
Biriktirilen bu servet patlamaya hazır bir bomba gibiydi ve fitili ateşleyen soru da şuydu. Bu zenginlik ben öldükten sonra kime kalacak? İşte bu miras sorusu binlerce yıllık ana hukuku düzenini yıkacak ve bugünkü bildiğimiz ataerkil ailenin temellerini atacaktı.
Sorun şuydu ve bu çok önemli. Ana hukuku sisteminde bir erkeğin mirası anne soyunu takip ettiği için gidip kız kardeşinin çocuklarına kalıyordu. Kendi çocuklarına değil. Kendi çocukları babanın soyundan bile sayılmıyordu. Ama artık ortada devasa bir servet var ve erkekler diyor ki, hayır, ben bu zenginliği yeğenlerime değil, kendi öz çocuklarıma bırakmak istiyorum. E bunun için de tek bir şeye ihtiyaçları vardı, babanın kim olduğunun kesin olarak bilinmesi. Bu da neyi gerektiriyordu? Tek eşliliği. Ama sadece kadın için zorunlu olan tek eşliliği.
Engels'in bu çarpıcı sözü, bu değişimin toplumsal sonuçlarını aslında özetliyor. Bu sadece bir miras kuralı değişikliği falan değildi. Kadın, o komünal evin saygın idarecisi konumundan erkeğin mülkü haline geldi. Çocuk doğuran bir hizmetçiye dönüştü. Toplumdaki merkezi ve özgür konumunu kaybetti. Ve böylece erkeğin egemen olduğu ataerkil ailenin doğuşu gerçekleşti.
İşte bu iki resim değişimin özünü o kadar güzel anlatıyor ki. Sol tarafta eski düzeni görüyoruz. Miras, anne soyunu takip ederek yeğenlere geçiyor. Sağda ise bam, yeni düzen. Miras artık babadan doğrudan kendi çocuklarına aktarılıyor. Bu basit çizim, mülkiyetin erkek soy hattında kilitlendiği o büyük anı, yani babalık hukukunun zaferini gösteriyor.
Engels, bu devasa toplumsal dönüşümün izlerini mitolojide bile buluyor. Mesela Orestes'in hikayesi buna harika bir örnek. Annesini öldürmesi ana hukukuna göre affedilemez en büyük suçtur ve intikam tanrıçaları peşine düşer. Ancak yeni tanrılar, yani baba hukukunu temsil eden Apollo ve Athena onu aklarlar. Gerekçelerine babanın anneden daha önemli olduğu, yani tanrılar katında bile yeni düzenin zaferi ilan ediliyor.
Tamam, toparlayalım. Elimizde ne var şimdi? Özel mülkiyet var. Bu mülkiyeti babadan oğula aktarmak için tasarlanmış ataerkil aile var. Ama bir sorun var. Bu yeni zenginler ve onların aileleri bu servetlerini mülksüz kitlelere karşı nasıl koruyacaklardı? Eski komünal yapı buna yetmezdi. İşte tam bu koruma ihtiyacı hikayemizin son devini, yani devleti sahneye çıkardı.
Engels'in mantığı burada bir zincirleme reaksiyon gibi işliyor. Adım bir. Özel mülkiyet toplumu zenginler ve yoksullar olarak böldü. Adım iki. Bu yeni sınıfların çıkarları doğal olarak birbiriyle çatışmaya başladı. Zengin mülkünü korumak istiyordu, yoksul ise hayatta kalmak. İşte bu çatışmayı eski düzen çözemezdi. Bu yüzden bu sınıf savaşının toplumu paramparça etmesini önlemek ve düzeni, yani mülkiyet düzenini korumak için toplumun üzerinde yeni bir güç ortaya çıktı: devlet. Ve işte bu, Engels'in devlet teorisindeki en can alıcı nokta. Devlet, diyor Engels, öyle hepimizin iyiliği için var olan tarafsız bir kurum, bir hakem falan değildir. Aksine egemen sınıfın, yani mülk sahibi sınıfın, mülksüz sınıflar üzerindeki egemenliğini sürdürmek için oluşturduğu bir baskı aygıtıdır. Peki bunu nasıl yapar? Özel mülkiyeti koruyan yasalarla, bu yasaları uygulayan silahlı güçlerle, yani polis ve orduyla ve bu sistemi finanse etmek için herkesten toplanan vergilerle. Peki, tüm bu anlattıklarımızın, bu uzun tarihsel yolculuğun sonunda Engels bize ne söylüyor? Bize bıraktığı miras ne? Aslında modern dünyanın temellerine dair son derece radikal ve kışkırtıcı bir teori. Ve bu teorinin yankıları bugün bile devam ediyor. Özetin özeti şu: bizim doğal, ezeli ve ebedi sandığımız bu üç şey, aile, mülkiyet ve devlet, aslında tarihin belirli bir anında, belirli ekonomik değişimlerin bir sonucu olarak icat edildi. Onlar insan doğasının falan bir parçası değiller, insanlık tarihinin belli bir aşamasının ürünüler. Yani bir zamanlar yoktular ve ekonomik koşullar tarafından yaratıldılar.
Ve Engels'in bu analizi bizi işte bu son ve en kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer aile, mülkiyet ve devlet insan yapımı, tarihsel kategorilerse, bu onların gelecekte farklı biçimlere dönüşemeyeceği anlamına gelir mi? Madem onları tarih yarattı, tarih yine onları değiştirebilir mi? Ne dersiniz? İşte bu soru, Engels'in mirasının neden bugün bile bu kadar canlı ve tartışmalı olduğunun en net kanıtı. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.